Bodrum'u Rusya'ya ve Rusça konuşan ülkelere tanıtmak amacıyla Moskova'da bir Bodrum Tanıtım Ofisi açıldı. Bodrum Tanıtma Vakfı'nın BOTAV desteğiyle bodrum.com.ru internet portalı ve Kaplan Danışmanlık tarafından Rusya'nın başkenti Moskova'da Bodrum Tanıtım Ofisi'nin açılışı yapıldı. Spectre İş Merkezi'nde bulunan ofisin açılışı öncesi tören düzenlendi. Açılış törenine Muğla İl Kültür ve Turizm Müdürü Veli Çiçek'le Kültür ve Turizm Bakanlığı Turizm Tanıtma Genel Müdürü İrfan Önal, BOTAV Genel Sekreteri Cemil Bayraktar, Bodrum Otelciler Derneği Başkanı Halil Özyurt, Kaplan Danışmanlık Yetkilileri başta olmak üzere Bodrum'dan ve Moskova'dan turizmciler katıldı. Muğla İl Kültür ve Turizm Müdürü Veli Çiçek, Muğla ve Bodrum'un daha fazla Rus turist ağırlamak istediğini ifade ederek şunları söyledi. Moskova'da açılan bu ofis, Bodrum özelinde ve Muğla genelinde daha fazla Rus turistin bölgemize gelmesini sağlayacaktır. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum dedi. Kültür ve Turizm Bakanlığı Turizm Tanıtma Genel Müdürü İrfan Önal ise yaptığı konuşmada şu ifadeleri kullandı. Biz yıllarca Bodrum'u Bodrum sizi çağırıyor diye tanıttık. Ege medeniyetlerinin birçoğunun ev sahibi olmuş olan Bodrum bir dünya markasıdır. İnşallah başarılı olursunuz. Bu inisiyatiften hem Türkler hem de Ruslar yararlanırlar ve fayda görürler. Son olarak burada bulunan Rus dostlarımıza şunu söylemek istiyorum. Bodrum sizi çağırıyor dedi. Konuşmaların ardından Kültür ve Turizm Bakanlığı Turizm Tanıtma Genel Müdürü İrfan Önal ve beraberindekiler ofisin açılış kurdelesini kesti. Bodrum Tanıtma Vakfı Moskova Ofisi'nin turizmcilere hayırlı olmasını dileyen Bodrum Belediye Başkanı ve BOTAV Başkanı Mehmet Kocadonsa şunları söyledi. Bodrum turizmine katkı sağlayacak her çalışmaya elimizden geldiğince destek oluyoruz. Rusya'ya ve Rusça konuşan ülkelere baktığımızda çok büyük bir coğrafya olduğunu görüyoruz. Bu coğrafya bu kadar büyük olmasına rağmen Bodrum'umuza gelen misafirlerimize baktığımızda ise 75-80 bin arasında değişiyor. Bu bizim Rusya ve Rusça konuşan ülkelerdeki ilk büyük adımımız olacak Bodrum olarak. Bu ofisin açılmasında emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum şeklinde konuştu.